Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan öğretmeniniz. dördüncü sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı videosundasınız şu anda. Eğer yazılıya hazırlık için geldiyseniz gerçekten çok doğru bir yerdesiniz. Burada kalın, videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Emin olun bu sınavda yüzünüz garanti. O kadar net konuşuyorum. Sizler de bunu göreceksiniz. Şimdi sizlerle beraber bir yazılı yapacağız. Örnek bir yazılı. Gerçekten çok güzel, çıkma olasılığı çok yüksek bir sınav. O yüzden dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Videoya like atarak ve kanalıma abone olarak da ben bu Sercan Hoca'ya nasıl destek olabilirim diyorsanız aynı bu şekilde bana destek olabilirsiniz gençler. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen yazılımıza bakalım. Evet gençler, dördüncü sınıf ikinci dönem birinci yazılısı dedik. Eğer bu yazılı kağıdı aynı şekilde önünüze gelirse hiç şaşırmayın. Dejavu olmayın lütfen. Çünkü bu olabilir. Şimdi birlikte beraber çözeceğiz. Hemen A bölümüyle başlıyorum gençler. Aşağıda fotoğraflar var, gördüğünüz gibi on tane fotoğraf var. Yukarıda da kelimeler var. Fotoğraflarla kelimeleri birbirleriyle eşleştireceğiz. Gelin kelimelerle gidelim. Get dressed. Get dressed ne demek? Eminim sizler de benimle beraber söylüyorsunuzdur. Giyinmek demek öğretmenim diyorsunuzdur. Nerede get dressed giyinmek? Nerede giyiniyor? Bakın üçüncü fotoğrafta bunun altına get dressed yazacaksınız. İkincisi watch T V demiş bakın. Watch T V neydi? Televizyon izlemek. Hangisinde izliyor? Hemen televizyon da dibine girmiş. Sizler böyle olmayın lütfen. Bu da kaçıncı fotoğrafımız? sekizinci fotoğrafımız Watch T V oluyor. Daha sonra bakın Wake Up var gençler. Wake Up ne demek? Wake Up da uyanmak demekti. E hangisinde uyanıyor bakın? Dördüncü fotoğrafımızda Wake Up diyoruz. Daha sonra Do Homework. Ödev yapmaktı değil mi? Do Homework. Hangisinde ödev yapıyor bakın? İkinci fotoğrafımız Do Homework olacak. Sonra Have Dinner varmış. Have dinner neydi? Akşam yemeği yemekti. Hangisinde var bakın? Dokuzuncu fotoğrafımız have dinner oluyor. Herkes toplanmış birlikte akşam yemeği yiyorlar. Sonra brush teeth var. Brush teeth ne demekti gençler? Diş fırçalamak demekti. Onu da hemen birinci fotoğrafın altına koyuyorum. Sonra have a shower var. Have a shower duş almaktı. Hangisinde bakın beşinci fotoğrafımızda duş alıyormuş. Go shopping alışverişe gitmek demekti. Hangisinde var? O da altıncı fotoğraftaymış. Oraya koydum. Wash my face demiş gençler. Wash my face de neydi? Yüzümü yıkamak. Onu da hemen son onuncu fotoğrafımızda söylüyor. Ve bir de go to school var. Go to school'da okula gitmekte. Hangisine gidiyor? O da yedinci fotoğrafımızda. Bu şekilde A bölümünü bitirmiş oluyoruz. yirmi puanımızı cebimize atıyoruz. Geldim gençler B bölümüne. B bölümünde beş tane testimiz var. Her test dört puan değerinde. O yüzden lütfen dikkatli yapalım. Eminim bunların hepsini sizler de doğru yapacaksınızdır. Bakın görseller var. Diyor ki görseli ifade eden seçenek hangisidir?
Görselde ne var? Burada bir gözlük var değil mi? Buna biz ne diyoruz? Yüzme gözlüklerine özellikle goggles diyoruz gençler. Yani şurada Bursa oluyor cevabımız. İki de yine görseli ifade eden seçenek hangisidir demiş. Görsele baktığımızda bakın akşam olmuş, kızımız uyuyor. E şimdi in the evening akşam demek değil mi? Ama akşam saatleri, yani gece daha yatacak saat değil. At night gece demek. In the afternoon öğleden sonra. In the morning sabah demekti gençler. At noon da yine öğlen demekti. E burada hangisi en uygun oluyor? Tabii ki at night, gece olunca biz uyuduğumuz için burada cevap yine Bursa oluyor. üçe baktığımda aşağıdakilerden hangisi bir deneyin aşamalarından değildir diyor gençler. Bakın bir deney yapılıyor. Onun aşamalarından hangisi değildir? Hemen bakalım, şık şık gidelim. Drop red food coloring into the test tube. Kırmızı meyve renklendiricisini test küpünün içine dök diyor gençler. Bakın bu ne? Bir deneyin bir parçası, öyle değil mi? Bu oluyormuş. Biz olmayanı bulacağız. Put the jar on the table. Kavanozu masanın üstüne koy demiş. Şimdi kavanoz deneyle, deneylerde kavanoz kullanılır mı? Kullanılabilir. Masanın üstüne koymak da o deneyin bir parçası olabilir, öyle değil mi? Bu da olabilirmiş. Do your homework. Ödevini yap. Ödevini yapmak bir deney midir gençler? Değildir. Mix red and yellow to get orange. Kırmızıyla sarıyı karıştır ve turuncu elde et demiş burada. E bu da bir deneydir, öyle değil mi? Burada o zaman cevabımız ne olacak? Deney olmayan ödev yapmak oluyor. O da Ceyhan olur. Dördüncü sorumuz what is dökmek in English? Dökmeyin İngilizcesi nedir diyor gençler. Nedir burada dökmeyin İngilizcesi? Pour. Pour'dur gençler. Fold katlamaktı. Plant ekmek dikmekti. Cover da üstünü kapatmaktı. Üstünü örtmekti ama pour da dökmek oluyor. Beşinci fotoğrafımızda görseldeki kişiyle ilgili hangi ifade doğrudur demiş. Şimdi görsele baktığımızda bir köpek var. Bir de onu tedavi ediyor değil mi? Burada bir veteriner var. Hemen baktığımızda I'm a postman demiş. Ben bir postacıyım. I work at a post office. Postanede çalışıyorum. I like bringing letters. Mektup getirmeyi severim. E ben burada direkt A'yı eledim. B'ye baktığımda I am a teacher demiş. Ben bir öğretmenim demiş. Buradan da ben bunu eliyorum. C'de I am a farmer. Ben bir çiftçiyim demiş. Bu da olmuyor gençler. D'ye baktığımızda I am a vet. Ben bir veterinerim. I work at a veterinary clinic. Ben bir veteriner kliniğinde çalışıyorum. I like helping animals. Hayvanlara yardım etmeyi severim demiş. Tam olarak da uyuyor değil mi görsele? Burada cevabımız Denizli oluyor. Geldim C bölümüne gençler. Şimdi C bölümünde de bakın burada kelimeler var. Cümlelere o kelimeleri yerleştireceğiz. In içinde demekti. On üstünde, under altında, behind arkasında, in front of önünde, near da yakınında demekti. Şimdi birincisinde the mouse. Mouse burada fare demek. Is blah blah the box. Kutunun nokta noktasındadır. Kutunun neresinde bakın? Arkasında değil mi? Yani behind diyorum gençler. Bunların anlamını bildikten sonra fotoğraflardan çok rahat yapabilirsiniz bu arada. İkincisi the cat is the chair demiş. Kedi sandalyenin neresinde? Üstünde, öyle değil mi? Yani on the chair diyorum gençler.
Üçe baktığımda the red ball, kırmızı top, is the box. Kutunun nokta noktasında. E neresinde bakın, kutunun yanında değil mi? Yakınında, yani near demem lazım üçüncüsüne. Dörtte the teacher is the board. The board burada tahta demek. Öğretmen tahtanın nokta noktasında. Neresinde bakın, tahta öğretmenin arkasında. Öğretmen tahtanın önünde. Yani in front of olacak gençler. Beşincisi the rabbit. Rabbit neydi? Tavşan. Tavşan şapkanın neresinde? İçinde, yani in oluyor. Ve son olarak the ball is the box. Top kutunun neresinde? Altında gördüğünüz gibi. Yani burada da cevabım under olması gerekiyor. Bu şekilde C kısmını da hallediyorum. on sekiz puanımı cebime fişekliyorum. Geldik D bölümüne gençler. Meslekleri işlediyseniz bu tarz bir sorunun gelmesi çok çok yüksek bir ihtimal. O yüzden lütfen buraya da dikkat edin. Şimdi burada hem mesleği bulacağız hem o meslekteki kişi nerede çalışıyor onu bulacağız. Hemen birinci fotoğrafımıza baktığımızda arkada çocuklar var, önde öğretmen var. Kimmiş? Öğretmenmiş değil mi? Ne diyeceğiz? I am a öğretmen neydi? A teacher. I am a teacher. Öğretmen nerede çalışır? I work at school olması lazım değil mi? Çünkü öğretmen okulda çalışır. Burada I work at school diyorum. İkincisinde bakın arkada kuzular var. Burada da bir çiftçi varmış. I am a farmer demem lazım değil mi? Çiftçi farmer'dı. E farmer, çiftçi nerede çalışır? Çiftlikte çalışır. Çiftlik ne demekti gençler? Farm demekti. Hemen onu da buraya yazıyorum. Üçe baktığımda bakın zaten arkada yazıyor değil mi? Hospital yazıyor, hastane. Önde de doktor varmış. I am a doctor olması lazım, öyle değil mi? Birincisi. E, doktor nerede çalışır? Arkada da yazıyordu. Hospital, hastanede. O zaman I work at a hospital diyorum. Dördüye baktığımda bakın zaten yine arkada yazıyor. Fire station diyor. İtfaiye istasyonu. Burada da itfaiyeci varmış. İtfaiyeci ne demekti gençler? Fireman demek. I am a fireman diyoruz. E, itfaiyeci nerede çalışır? İtfaiye istasyonunda, fire station'da. O zaman I work at a fire station diyoruz. Beşinci fotoğrafımızda bakın burada bir şefimiz var herhalde. Elinde tabak tutmuş. Arkada da fark ettiyseniz bakın tabak, çatal var. Restoran yazıyor zaten. Demek ki bu kişi kimmiş? Aşçıymış ya da şefmiş. Burada en uygunu hangisi var? Şef var bakın. I am a chef. E, şef nerede çalışır? Bir restoranda, yani I work in a restaurant diyorum. Ve son olarak burada gördüğünüz gibi bir polis var. Arkada bakın polis arabası da var. Üstünde polis de yazıyor. E, bu polismiş. Ne diyecek? I am a policeman diyecek gençler. Buraya birincisine policeman diyorum. Polis nerede çalışır? Polis istasyonunda, yani police station olması lazım. I work at a police station diyorum ve D bölümünü de halledip yirmi dört puanımı cebime katıyorum. Geliyorum E kısmına gençler. Şimdi E kısmında da bakın altı tane soru var sol tarafta.
Burada da altı tane şık var. Eşleştireceğiz bu sorularla cevapları. Gayet kolay. Şuradaki boşla, sağdaki boşla sınavda bu soru çıkarsa sağ tarafa da şıkları yazarsınız. Birinci soruda diyor ki what's your job? Mesleğin ne diyor, değil mi? E şimdi ben bu soruya mesleğimi söylemem lazım. Hangisinde meslek söylüyor bakın gençler? Bursa'da mesleğini söylüyor. I am a doctor diyor. Yani bir ile Bursa eşleşiyor. Şuraya da bir B diyebilirsiniz. ikiye baktığımda what's plant in Turkish? Türkçe'de plant ne demek? Az önce de söylemiştik değil mi? Plant ne demekti gençler? Bir bitkiyi dikmek ya da ekmek demekti. Yani iki ile de Edirne eşleşiyor. Şuraya da Edirne diyebilirim ikiye. üçe baktığımda where is the book? Bakın where sorusu bana nerede sorusunu soruyordu. E book da kitap demekti. Kitap nerede diyor. Ben de kitabın nerede olduğunu söylemem lazım. Hangisinde söylüyor bakın. Denizli'de söylüyor. It's on the table. Masanın üstünde diyor. üçe de ben ne diyorum o zaman? Denizli olacak diyorum. dörde baktığımda yine bakın where var. Nerede? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Work çalışmak demekti. Bu sefer de çalıştığı yeri söyleyecek. Hangisinde söylüyor bakın? Adana'da söylüyor. I work at a hospital. Ben bir hastanede çalışıyorum diyor. dörde de ben ne diyorum o zaman? Adana olacak diyorum gençler. beşe baktığımda what do you like? Ne seversin? Bakın like da sevmek demekti. Burada da ne sevdiğini söylüyor. Nerede? F'de bakın. I like teaching. Ben öğretmeyi seviyorum diyor. beş ile de F'yi eşleştiriyorum gençler. Şuraya da bir F yapıyorum. Ve son olarak what time is it? What time bize ne sorardı? Saati sorardı. Saat kaç diye soruyor gençler. Bunun da cevabı nerede? Bakın Ceyhan'daymış. It's nine o'clock. Saat kaçmış? dokuz diyor. Ve altıya da Ceyhan yazıyorum. E bölümünü de hallediyorum. Aslında burada yazılımızı da hallediyoruz gençler. Yüzümüzü cebimize atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet gençler, yazılıyı gördünüz. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Notlarınızı almışsınızdır. Benimle beraber sizler de çözmüşsünüzdür. Nasıl, beğendiniz mi? Sizce de bu tarz sorular çıkar mı sınavınızda? Bence çıkar. Göreceğiz gençler. Sınavdan sonra gelin hemen yorumlarda buluşalım. Yorumlarda sınavınızın nasıl geçtiğini, soruların nasıl olduğunu yazın. Gözlerim yorumlarınızda olacak ona göre. Tekrar hatırlatayım, bana destek için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz gençler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bye.